Sıfırdan 5 parası serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Herkese selamlar dostlar. Ben Artun Hoca. Sıfırdan 5 parası serisinin 6. bölümüyle karşınızdayım dostlar. Ancak küçük bir değişiklikle. Şu an sadece kayıttayım ama birazdan canlı yayına geçeceğim. Bundan sonra sıfırdan serisini sizlerle beraber sohbet muhabbet ederek canlı yayında yürüteceğim. Bu şekilde ilerleteceğim. Aynı zamanda yayında kayıt da alacağım ve bunu sıfırdan serimize YouTube olarak atacağım. Sıfırdan serisinde hem sohbet etmek hem sorularınızı sormak hem de keyifli vakit geçirmek istiyorsanız tam olarak bakayım nereye? Şuraya koyduğum adresten TikTok Artun Hoca 06 kanalından canlı yayınlarımıza katılabilirsiniz diyelim. Eğer canlı yayınlara katılamıyorsanız da video olarak izliyorsanız şu an videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim diyelim. Ben burayı bir kapatayım, yayını açayım, yayından devam edelim. Evet, kaydımız da başladı. Aynı zamanda da canlı yayındayız. Haydi bakalım, merhabalar herkese, günaydınlar. Günaydın demeyeyim aslında, tünaydın oldu artık. Koltuk gıcırtısı için kusura bakmayın. Şöyle bir rahata erdireyim kendime. Hah. Koltuk artık isyan ediyor. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Sıfırdan çarımıza para kasmamız lazım. Bu kardeşinizin de aklına şöyle bir şey geldi. Gideceğim bir tane magi açacağım yalandan. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz bu arada. Günaydınlar. Bu kardeşinizin aklına şöyle bir şey geldi. Bir önceki bölümde şey demiştim. Bedava cinimizi kullanarak farm falan atacağım demiştim. Like'ın da yanıma ezik bir arkadaş aldım. Bir tane Woodstaff düşürdük. Bunu atalım. Bunu atalım. Bak FP'lerimiz falan da var. FP'leri bassak mı ya? FP'leri basarsak kaç paramız gider? Dur bakalım. Dördünü birden şöyle middle class'la bassak bunu. 4. 4 kere basacağız. 16. Yok paramız yetmiyor. Tamam. RS1 Camp 1'e geleceğiz. Bir mage açıp. Potumuzu falan da. VIP key'imiz yok ki bizim. Potumuzu falan da atalım şöyle. Şunu da atalım. Lazım olur. Günaydınlar dostlar. Günaydınlar. Merhabalar. Bunları yakalım artık. Hemen gidelim bir tane çarımızı açalım. RS1 Camp 1'e. Buraya bir tane ezik çar açacağız dostlar. Ne yapacağımızı da hemen anlatayım. Ezik çar açacağız. 25 level olana kadar Maradon'da artı 8 Stiletto farmı atmaya çalışacağız. Magician. Telefonuma bildirim mi geldi benim? Bakayım. Gelmemiş. Magician. Ne diyelim ismine? Sıfırdan şöyle yapalım bunu ya. Nasıl yapacağız? İki tane alt tireyle yapalım. Artun Hoca diyelim. MP'ye verelim. Evet. Hadi bakalım. 25 level yapacağız çarı. 25 level olana kadar farm atacağız. 25 level olduğu zaman üstündeki itemleri alıp çarı silip sonrasında tekrar yeni bir çar açacağız ki TC'lerini falan da kullanacağız tabii ki. Bunları buraya koymayayım ya, dur.
Tam SC'mizi bastık yanlışlıkla. Bunu da basalım. Şunu şuradan şöyle alalım. Evet. Tamam. Reis hoş geldin ya. Ne yapıyorsun? Terimizi alalım. Şu potumuzu alalım. Alamadık o potu. Ben o potu niye alamıyorum üstüme? Allah Allah, neyse. Pot var üstümüzde. İdare eder bizi diye düşünüyorum. Nereye koyalım onu da? Şuraya koyalım. Bir tane de 8 wood staff'ımız var. Giyebilir miyiz bilmiyorum ama. Giyebilir miyiz? Yok. MP lazım ona. The Tone, Command, Options her şeyi alsın. Hadi bakalım. Zero. Aleykümselam dostum. Hoş geldin. Teşekkür ederim. İş güç, sen ne yapıyorsun? Ne yapayım be? Bedava farm atmaya çalışacağım şimdi. Yapacağımız tek şey şu olacak. Şöyle. Ama bunu biz kesemeyiz değil mi? Kesemeyiz bunu. Bunu biz niye kesemiyoruz? 6 level. 16'ya kadar bize drop verecek burası. Presiz peri kullanılabiliyor. Evet. Presiz peri kullanabiliyoruz. Ama ve lakin presiz şey kullanamıyoruz. Cini kullanamıyoruz. E zaten bizim level'ımız düşük şu an. Şu gelenler falan olacak. Onlarla belki bir şeyler yaparız. Bir bakayım sana ne lazım? Magic Power lazım. Giyebiliyor muyuz? Bir level daha ihtiyacımız var. Aa, şuradan şöyle skill'leri kullana kullana. Yeni gelen dostlar hoş geldiniz. Ekrana çift tıklayarak destek olabilir. Takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Burada farm'a devam. Yanlış şeye bastım. MP'ye verelim. Bunu da biraz kalsın. <laughs> Şunu bir keselim abi hemen. Tamam. Bu Ice'da kalmış ama staff staff'tır abi. Devam. Ne veriyor bu? Low class'ları almasak mı ya? Çok atıyor bu low class'lardan. Şu low class'ı kapatalım. Skill'lerimize bakalım. Bir tane de Cold View gelmiş. Devam. Elle farm'a devam abi. Ya şu an buradan 2-3 tane bile şey düşürsek. Neydi o? Şu kanadı da çıkartalım. XP çok geliyor. Onu unuttuk. 2-3 tane stiletto düşürsek bize kar. Buradaki amaç şu arkadaşlar. Ezik char'la stiletto kasacağız. Yakmalık. Tanesi 300-400K'ya gidiyor. Sıfırdan kasıyoruz sonuç olarak. Para yapmamız lazım. Ya en kötü şöyle bir toplamda bir 4-5 M paraya ihtiyacımız var. Bu 4-5 M parayı çıkartana kadar biraz burada takılacağız. Çarımız 25 level olduğu zaman da çarı sileceğiz. Yeniden çar açacağız. Aynı şekilde yapmaya devam edeceğiz ki ya şöyle bir toplamda bir 4-5 M para yaptıktan sonra sıfırdan olduğumuz için hani sadece premium ve perimiz var. Şey yapmaya başlayacağız. Neydi onun ismi? Fabrik basmaya başlayacağız.
2,000 years later.
Evet dostlar, videonun son kısmında canlı yayındayken farm attığımız yakmalık itemler vardı. Onlar satılmış. Şöyle bir hep beraber toplayalım onları. Kaç paramız var? 2600 paramız var. Şöyle bir toplayalım. Bak bu güzel oldu. 2600 paramız vardı. 11M paramız oldu. Arkadaşlar plan değişikliği yapıyoruz. <laughs> Fabrikayı basmıyoruz. Telefon veya tablet yani oyun başında isek eğer bundan sonra şunu yapacağız. Bakalım bak, hatta şurası boş gibi değil mi? Önemli değil. Ben şimdi şöyle yapacağım dostlar. Bir adet mage çar ayarlayacağım. Çarın üstündeki cini bitene kadar O char'la farm atacağım. Önemli değil. 30 üstü olsun olmasın, silip silemeyeceğimiz önemli değil. Zaten kenarda köşede bir tane 8 wood staff'ımız var bildiğiniz üzere. Onu takacağız üstüne char'ın. Char'ı getireceğiz buraya. Sağa sola 33 sallasın. Bir şeyler atsın yani. Farm atsın. Stiletto farmı çok güzel para getiriyormuş. 11 paramız olmuş. Çok iyi. Yeni char açacağım. 4 saatlik cinisini kullanacağım. Yeni char açacağım. 4 saatlik cinisini kullanacağım. Böyle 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 hesabımızı, char'ımızı güçlendireceğiz. Farm'a geçtiğim zaman gene bir video çekerim. Orada da bir bilgilendirme yaparım. 4 saatin sonunda da ne yaptık ne yapamadık özet olarak gösteririm sizlere dostlar. Evet dostlar, char'ımızı açtık. Burada Cannibal Bandicoot'la beraber aynı zamanda Wild Bandicoot slotunda takılıyoruz. Bir yandan da görevleri yapıyoruz. Görevlerden gelen para da var. Aa bak, bir tane stiletto düşmüş bile hemen. Biz burada böyle stiletto'dan devam dostlar. Biz bu parayı stiletto'dan vuracağız. Ben inanıyorum. Zaten bu slotlar dolu. Biraz da bizim videoları izleyerek doldursun <laughs> arkadaşlarımız. Wild Bandicoot, Cannibal Bandicoot. Cannibal Bandicoot'ta bir kontrol edelim. Olması lazım. Cannibal Bandicoot'ta da bakalım. Evet, Cannibal Bandicoot'ta da var. Şöyle yapıyoruz. Ben seri seri burada takılıyorum arkadaşlar. Genie'ye bırakmak için bak şöyle göstereyim. 30 level ihtiyacımız var. 30 level olduğumuz zaman da burada bu şekilde devam edeceğiz. 4 saatlik Genie ile beraber devam edeceğiz. Hatta yanına bir tane de bir level char getirip partiye aldırıp Town'da oturtup drop oranımızı da arttıracağız ki para kazanmaya devam edelim. Öyle güncellememi yaptım dostlar. Ben burada biraz daha takılıyorum. Şu an saat kaç? 21.32. Kaç dakikadır buradayız? İşte SC'lerden bakabilirsiniz. 6 dakikadır buradayız. Yani char'ı açalı 6 dakika olmuş. Açar açmaz bastım SC'leri. Bir bakalım şöyle bir 50 dakika sonra falan. Bir saat, bir saat sonra, 50 dakika sonra falan görüşürüz. Bakalım ne yapmışız. Haberleşiriz. Ha, şunu da çıkartayım da. Hızlı level almayalım. Tamamdır. Kaydı kapattım. Birazdan görüşürüz. Evet dostlar, 56 dakikası kalmıştı SC'lerin. Şu an 20 dakikası var. Yaklaşık 40 dakikadır falan buradayız. 40 dakikada neler kastık ona bakalım. Bir de aynı zamanda da bir level'da char'ımız var partide. Drop oranını artırmak için. Yaklaşık 40 dakikadır 50 atak yapıyoruz. Bu char 40 level 41 level olana kadar şuradaki Cannibal Bandicoot'tan drop almaya devam edecek. Hani böyle de bir detay var. Partimizde bir level olduğu için. Şöyle de envanterimizi bir gösterelim. Aha, bir stiletto daha geldi. Kaç oldu abi? 7, 5 daha 12 tane stilettomuz var. Bunlardan bize en az 500K gelse üstümüze. 6M kastık. Elle 6 dakikada. Şimdi ne yapacağız dostlar? Ben küçük bir mola vereceğim. Bir su falan içeceğim, geleceğim. Yani küçük bir mola dediğim o. Bir su falan içeceğim, geleceğim. Sonra char'ı hızlı bir şekilde 33 yapmaya çalışacağım. İlerideki yaratıklara gideceğim. Ondan sonra char'ımızı Genie'ye bırakacağız. 4 saat boyunca Genie ile devam edecek. Eğer ki 4 saat içinde char 41 leveli bulmazsa, şu an kanatla devam ediyorum bilerek. Kanadı çıkartacağım tekrar.
Eğer çarımız 41 leveli bulmazsa 4 saat içinde pazardan cini çekip çarı buraya bırakacağım ki hem levelini kassın hem farmını yapsın hem de bize para kazandırsın diye. Yani bir ayarını da yapmam lazım. Ayarını yaptıktan sonra size de göstereceğim bu arada cini ayarlarını falan da. Bakalım herhangi bir durum. Aa, iki, baba iki tane daha stiletto gelmiş. Vallahi süper. Vallahi süper. Biraz yavaş satılıyor falan ama satıldı mı da hepsi satılıyor muhtemelen. Bu arkadaşlar burada level konuşamadım. <laughs> Bu arkadaşlar burada level kasacaklar. Ben bir tohunumu atayım. Videoyu burada bir keseyim, bir su içeyim, bir ufak bir mola vereyim, geleyim. Ondan sonra Cini ile farm atmak adına çarımızı hazır hale getirdikten sonra tekrar kayda gireriz. Evet dostlar, SC'lerimiz biteli bir 3-4 dakika falan oldu. 30 level olmak üzereyiz. Şöyle hemen sizinle beraber 30 levelimizi olduk. Levelimizi atladık. Şöyle MP'ye verelim. Bir ton atalım. Gamble başladı. Ne gamble bu? Ya çok lazım ama paramız yok be. Neyse şuradan bir şunu verelim. Fire Lighting. Şimdi hem farmda biriktirdiklerimizi hem de az önce level kasmaya çalışırken üstümüze gelenleri şöyle yapalım, bir ayıralım bunları. Bir satılacak her şeyi satacağız dostlar. Bir bakalım ne kadar paramız var. Güzel. Bunları sallayalım. Çok güzel abi. Vallahi gene güzel kasmışız ha. Şu satılmıyor değil mi? Satılmıyor. Olsun, sağlık olsun. Şunları yakalım. Dostlar gideceğimiz yeri biliyorsunuz. Gideceğimiz yer belli. Üstümüzü boşaltıyoruz dostlar. Tohumumuzu atıyoruz. Çarımızı az önceki yere götürüyoruz. Bir de cini ayarlarımızı nasıl yapıyoruz onu da göstereyim. Şuradan şöyle Fire'dan Burn'u koyuyoruz. R atağı koyuyoruz. HP manayı da şöyle ayarlayalım. Bir böyle bir deneyeceğiz bakalım nasıl olacak. Aa bir saniye dur, ben üstüme SVSC'leri depolamayı unuttum. 2 saat götürecek bu. Bir 2 saatlik daha alalım. Hızlı hızlı gitsin gelsin çarımız. Şuraları ben bir hızlı hızlı bir geçeyim. Dostlar bir de şunu yapmamız gerekiyor. Onu unuttum. Şimdi bu levellerde bize şey vermiyor. Pot vermiyor. Bize bu levellerde pot vermediği için bu pot bizim için yeterli olmayacak. Bitecek. O yüzden şurada üstümüzde olan potlar vardı envanterde. Pardon, Inostes'te onları aldım. Bütün parayı da üstüme aldım. Bütün paramızla da 960'lık pottan alabildiğimiz kadar alacağız. Bakalım 100 deyince kaç oluyor? Evet. Bu bize yetecek muhtemelen. Şöyle 300 diyelim. Tamam. Bir tane de yüzlük daha aldık mı? Okey. Her şey güzel. Güzel. Burada kimse de yok. Çarı ortaya bırakacağım. Şuradaki R basic hata seçmemin sebebi 33 olup da alan vurana kadar yaratıklara yürüsün diye istiyoruz. Şöyle geze geze. Yani tam olarak böyle. Şunu artık 33 olana kadar tutacağım üstümde ya. Evet, tam olarak niyetimiz buydu dostlar. Mana harcamıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Çarımız geze geze vuruyor.
Bir level çarımız da var tohumda. Tamam, süper. 33 olana kadar kanat üstümüzde kalacak. Başlattık cinimizi. Durumumuza göre de cini de alıp devam edeceğiz hayatımıza. Ben videoyu burada kesiyorum. Güncellememizi yaptık. 33 olduktan sonra tekrar kayda girer, size bilgilendirme veririm. Dostlar takribi 40 dakikada üstümüzü fulllemişiz. Vallahi yılan ha. 40 dakikada üstümüzü fulllemişiz abi. Tıs. Şimdi bakayım kaç tane? 8 tane bundan düşmüş. Güzel güzel güzel. İyi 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 iyi. Şöyle yapacağız. Şimdi bizim 33 olmamız lazım. Ve aynı zamanda da şu wood staff'ları artık almamamız lazım. Wood staff almamak için 8042 yapıyoruz. Nerede o? Nerede o? Gel canım. Sell price 8000, pardon 4082, özür dilerim. 4082 yapıyoruz. Neden? Çünkü bunu sattığımız zaman 4083 yapıyor. Bunu sattığımız zaman 94. Bundan sonra sadece stilettoları toplayacak. Şöyle şunları da inostesimize atalım. Hatta gerekirse bir pazarda kurar geliriz. Şunları şöyle sallıyorum. Bunlarla çok işimiz yok. Şöyle şöyle şöyle. Maşallah maşallah. Güzel güzel. Vallahi ben bu işi sevdim ha arkadaşlar. Ben sevdim bu işi. Hatta paramız olursa wood'ları da basarız. Şunları şöyle gönderiyoruz. Ben bir pazara falan bir giderim birazdan. Bir ne yapacağıma karar vereyim. Güncellemede görüşürüz. Arkadaşlar 33 olana kadar şuraya KS atmaya geldim. Lan gitme dur. Gitme dur. Gitme. R'yi kapatalım. Ha. Evet, 33 olana kadar buraya KS atmaya geldik. Çarımızı şöyle bırakıyoruz. Tamam. Birazcık lag var. Yapacak bir şey yok. Attık mı? Attık. Güzel. Bir yandan da görevini yapar. KS atabilirsek atacağız. Atamazsak canımız sağ olsun. 33 olana kadar buradayız. Ben de biraz takılacağım. Sonrasında tekrar aynı slota gidiyoruz. Arkadaşlar 33 olana kadar slotta olacaktık. Hatta ben o ara kayıt almıştım. Konuştum falan ama o ara benim ekran kartım güncelleme yapmıştı. Ekran yansıtma uygulaması ekranı dondurmuş. Çok saçma bir görüntü vardı. 33 olduk. Üstümüzde 1M'den fazla para vardı. 7 wood staff'larım vardı. Şımardım birazcık. Çünkü 22 tane mi? 8, 16, 24. Yok pardon, 6, 12, 18, 22 tane, evet. 22 tane stilettomuz var. Dedim ki hani wood staff'ları satmayla uğraşmam. 8'e atmayı denedim. Geçmedi. Olsun, sağlık olsun. Cin ayarlarımızı şöyle göstereceğim. Şu 33 bu arada birinci skill'deki. Loot ayarlarımızı da 4082'ye ayarladık. Üstünde bulunan 176 dakikalık cinisi bitene kadar bu çar burada farm atmaya devam edecek. Şöyle olacak sadece. Ben muhtemelen bu çarı başka bir cihazda açacağım. Kendi asıl çarımı da farma koymam gerekiyor. Onun organizasyonunu falan bir yapayım. Ama her halükarda bu çar bir şekilde farm atacak. Belki bir ihtimal Bu hesabın asıl karakteri olan 57 level, özür dilerim 58 level olan okçuyla beraber kendi çarımı da bir slota oturtabilirim. Bir karar vereyim, bir organizasyonunu yapayım. Videoda belirtiriz. Yani videonun bir sonraki kesitinde zaten ne yapacağımı görmüş olursunuz. Ben bir karar vereyim, haberleşiriz. Dostlar, şu an benim asıl karakterimi görüyorsunuz ekranda. Neden? Şu yüzden. Kendi çarımıza cini satacağız. Trade'imizi attık. Cinimizi verdik. Şuraya 11 M'imizi koyuyoruz. Şu an altta da görüyorsunuz zaten, bakın Lost 11M coins diyor. Bu Lost 11M coins çektiğimiz ciniden kaynaklı. Çarımıza cinimizi sattık. Birazdan şöyle yapacağız. Benim farm çarlarımdan bir tanesi bu ekranda gördüğünüz çar ve sıfırdan Artun çarıyla beraber gideceğiz. Farm'a bırakacağız. Bir slot falan bulmam gerekiyor. Bu çarın cinisi olmadığı için üstüne cini aldık. Potu yok ama pot ne kadar? Pot yeter herhalde ya. Bir ayarlayacağız onu da. Slota geçtiğimiz zaman haber veririm ben sizlere. Sonrasında da çünkü yarın işlerim var. Eve geç geleceğim. Çar hem levelini kassın. Gerçi 58 level. Sabaha kadar 59 olur mu bilmiyorum da bir bakalım, olmadı level düşeriz. Slota geçtiğimiz zaman haberleşiriz dostlar. Dostlar, şu detayı da vermeyi unuttum. Çarımızda kastığımız stilettoları, yani sıfırdan çarında kastığımız stilettoları da pazara koyduk. 527'den satıldığı takdirde parça başı bize vergi düşünce 500k gelecek. Bu pazar komple satılırsa sıfırdan çarımız 6M kazanmış olacak. Bu ekranda bu çarı görmekten rahatsız oluyor olabilirsiniz veya atıyorum neden bunu görürüz diyebilirsiniz. Sıfırdan çarını farklı bir cihaza sokacağım. Bu çarın güvenli cihazı bu olduğu için değiştirmek istemiyorum. O sebeple buradayız. Slotumuzu bulacağız. Farmımıza geçeceğiz. Sonrasında da görüşürüz diyelim. Araya bir güncelleme koyduk. Pazarı kurduktan sonra slotta da bilgilendirme yaparım. Sonra farmın sonunda görüşürüz. Evet dostlar, ekmek aslanın ağzında diyerek bir slota 3 çar koyduk. Bizim gariban sıfırdanı da ortaya koyduk. Şimdi mobun bir tanesi yapıştırır, ramelosümü gibi yere düşer diye. Bakalım sabaha kadar buradayız. Ne olacak ne bitecek ona bakacağız. KS attığımız arkadaşlardan özür dileriz. Şahsi bir şey değil. MMORPG yapacak bir şey yok. Kasabildiğimiz kadar kasacağız. Sonrasında olay da şu şekilde olacak. Bütün her şeyi toplayacağım, satacağım. 3'e böleceğim ve 3'te birini sıfırdan çarımıza vereceğiz. Geri kalan 3'te 2'si benim diğer iki çarımda olacak. Bu detayı da belirteyim. Farmın sonunda bakalım ne olacak ne bitecek. Görüşürüz. Evet dostlar, farmımızın sonuna geldik. Ben bu ara hesap yapıyordum. <laughs> Hesap yaparken çarda yatmış. Kaldırmayacağım. Hesabımızı şöyle bahsedeyim hemen. Dostlar, toplamda 3 çarın üstünde 80 tane yambus var. Bunları NPC 300K'dan sattığımız zaman 24M yapıyor. Bizim çarımıza 8M gelecek buradan. 8, 16, 24. 3'te birini alacağım söylemiştim.
Aynı zamanda 2 tane buz bizde, 2 tane buz da bu çarımızda var. Toplam 4 buz. Bunları da sattıktan sonra vergisi düştük falan. 2.5 M civarı falan da bize para gelecek oradan. Yani bizim dün akşamki farmımız bize takribi ne kadar, hatta dur ucu ucuna hesaplamıştım ben onu. 10.7 M, yani geceki farmımız bize cini paramızı çıkarttı. Artı 4M de zaten üstümüzde var. Şöyle yapacağız. Benim çarın üstünde para var mı? Var. Ben bu 10.7M'i, yani bütün kağıtları bu çara vereceğim. Sonrasında 10.7M'i alacağım. Kendi asıl çarımla beraber zaten sattığım zaman da onları cebime koyarım. Buraları ben bir halledeyim. Sonrasında çünkü şöyle bir şey var. Bir yandan da yürürken de konuşabiliriz tabii ki. Şöyle. Heh. Sonrasında şöyle bir şey de var dostlar. Çünkü dün kurduğumuz stilettolarımızın <laughs> ben gene Arap bacıya döndüm. Dün kurduğumuz stiletto artı 8'lerimizin hepsi satılmış. Buraları kesmeyeceğim bu arada. Dalga geçebilirsiniz. <laughs> Problem yok. Onların hepsi satılmış. Onları pazardan çekeceğiz. Tekrar pazara koyacağız. Bize 500k gelecek şekilde pazara koyacağız. Sonrasında da bu bölümü kapatmış olacağız. Pazara koyma kısmıyla sizleri uğraştırmam ama şuraları bir halledeyim, bir al satı bir halledeyim. Birazdan toplam ne kadar paramız var ona bakarken görüşürüz. Trade'i tamamlamadan önce video kaydını açmak istedim. Sonra burada şaibe olduğu düşünülmesin. Dostlar bakın, bütün kağıtları veriyorum. Bu arada üstümüzde 2 tane MS varmış. Ona da gireceğiz. Bütün kağıtları veriyorum. Ve 10.7M alıyorum. Az önceki yaptığımız hesap. Bunları veriyorum dostlar. Tamam, bu çarlar farmlarını atmaya devam edecekler. Biz o sırada şu MS'lere bir girelim. Şöyle partiden de bir çıkalım artık. Kardeşim buraya. Bu kardeşim buraya. Üçlü beşli koyalım şuraya da. Lan yanlış yere koydum. Tamam, hadi bakalım. Bir de şunu şöyle açalım. Burayı komple açacağım. Bu arada dostlar, para ihtiyacımız olduğu için bütün MS'leri, yani zaten iki tane MS var da, başından sonuna kadar keseceğim. Siz buraları hızlı bir şekilde izlersiniz. Hemen başlayalım. Benim perime ne oldu? Perim vardı benim bir yerlerde. Periyi yanlışlıkla sattık falan. Yan çarın üstünde mi kaldı? He. Neyse, yapacak bir şey yok. Ulan bir an bir telaş yaptım ha. Muhtemelen yan çarın üstünde kaldı dostlar. Olsun, yapacak bir şey yok. Birazdan onu da alır devam ederiz o şekilde. Yavrum, o şekilde devam ederiz oraya. Bu MS'ye başladık artık. Ben sabahtan beri şey yapıyorum, farm atıyorum. Yani geceden beri farm atıyorum. İnsan hiçbir fark etmez ya. İki çarda da peri var ya diğer çarlarda. Hiç fark etmemişim. Bu arada o detayı da belirteyim hemen bunu dönerken. Dün gece farmı bıraktığım zaman biraz çarın başında bekledim dostlar. Gördüğünüz gibi level'ımız kilitlenmiş bir şekilde 59 level'da duruyor. XP almıyoruz. Dün gece 2 sıralarında falan, saat 2 sıralarında falan çarımız 59 olmuş. Geldim şimdi sabaha kadar level atlamasın diye. Çünkü Ardrim'de şey yapacağız, farmımızı atacağız. Artık Ardrim gibi bir avantajımız var. Elle farmımızı atacağız. Hem oralarda çok da kalabalık olmuyor. İnsanlar cine olmadığı için çok da aktif olmuyorlar oralarda. Öyle bunun bilgisini vereyim. Hızlandırmalardan devam. Evet, son boss'a geldik. Bu çarla keseceğimiz ilk MS. Hadi bakayım yavrum. Ver. Güzel bir şey ver lan. Yani herhangi bir şey de versen olurdu. Neyse şu periyi alayım geleyim. Moralim bozuldu. Gideyim şu periyi bir alayım geleyim yan çardan. Tadım kaçtı. İlk MS. Bir şey vereydin. Açılışı boş geçmeyeydik. Periyi yan çarda unutmuşuz. Onu da oradan aldık. Şöyle oraya gidelim. Inoses'i yürümeye üşendim biliyor musunuz? Nerede benim kardeşim? Inostes. Evet. Şunu da şöyle aldık. Taktık. Wolf'ümüzü atalım. Buraya devam. Farm slotunu bırakacağım da bir arkadaş PM atmış. Ona bakıyordum. Dedim çar getireceksen getir. Oyundan bir arkadaş, tanımıyorum arkadaşı ama. Hadi bakalım. Bizim Detmare ile işimiz iyi. Pardon, aramız iyi. İşimiz iyi diyorum. Daha önce bana çok drop verdin Detmare'cim. Bak şu yakışıklı, dönme arkanı gel bak şu yakışıklılar, şu boynuzlara falan bak bir be. Hadi yavrum be. Ver güzel bir şey be. Senin ben babaannenin ayağına çelme takayım da tuvalete giderken yere düşsün. O kadar övdük eşşoğlu eşek. Bir şey verir insan. <laughs> Neyse. Şimdi dostlar şunları bir toplayalım. 21 M'e yakın paramız var şu an. Şu potlar işimize yarar mı? Belki magemize yarayabilir. Mageyle de farm atıyoruz ya. Stiletto farmı da atıyoruz ya mageyle. Ona yarayabilir. Şöyle yapalım. Tekrar bir pazar kuralım. Kaç oldu? 7, 10 tane. Yanlış şeye bastım bir saniye. Şu wood'lardan ya niye geçmedi dünya? Bir tane bir wood bassak ne olur? Ben denemek istiyorum. Wood denemek istiyorum yine. Ne kadar harcarız? 1.2 M harcarız. Ama bir tane bile çıkarsa belki 2.5 M. Canımız sağ olsun. Şöyle 6 tane alalım. Bunları şöyle koyalım. Hiç böyle tık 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 bir tane ver lan. Ver kardeşim bir tane lan. Ver kardeşim bir tane lan. Hadi lan. Oğlum bir tane vereceksin kardeş. Hadi be. 2.5 M ya. Kalbimi kırıyorsun. Vermedi. Senin kalbine tüküreyim dedi, vermedi. Canımız sağ olsun. Verse sevindirirdi ama olsun. Şimdi dostlar şöyle yapacağız. Elimizde toplamda zaten 10 tane stilettomuz kaldı. Buradan da bir 5M para gelecek. Şunların hemen pazarını kurarken konuşalım. Ne kadar paramız oldu? 23-24 M paramız olacak. Yanlışlıkla toğuna bastım değil mi ben?
Neyse şuraya bir yere kuralım bari pazarı. 527K'ya koyduğumuz zaman vergi düştüğünde 500K 650 coins mi ne geliyor? Öyle bir şey geliyor. Tamam. Bunu böyle bıraktık. Dostlar şimdi bazı arkadaşlar diyebilir ki ya hocam sen kağıtları sattın ettin ya da destek alıyorsun. Bazı yerlerde hızlandırmalar yapıyorum veya kendi farm çarlarımın yanına farm atmaya çarımı koydum bırakabiliyorum. Bunu şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu sosyal bir oyun. Tabii ki herkes arkadaş bulmak zorunda değil ama ben sıfırdan oynarken bir arkadaş bulmuşum gibi düşünebilirsiniz. Seriye katkısı işte ne kadar oldu? Ya olsun olsun 11M 12M olmuş olsun yani. Hadi 11M öyle kastık. 4M de üstümüzde vardı, 15M. Yani hani çar boşta durmadı. Bedava gelen potları kullanacağımızı söylemiştik. Bedava gelen potları kullandık. Gittik parasını verdik. Cinimizi satın aldık. Ciniyi de gittin kendi çarından aldın buldun da diyebilirsiniz. Pazara gittiğiniz zaman şuraya town attığınız zaman, ki önceki bölümlerde yapmıştım ben bunu. Town attığınız zaman pazar SC'si olan yardımcı olabilir mi dediğiniz zaman birisi size illaki yardımcı oluyordu. Yani bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Evet, ben de yazabilirdim. Ben de yazdım daha önceki zamanlarda. Ama seriyi bu kadar böyle çok da gerçekçi yapmaya gerek yok. Amacımız burada sizlere yol göstermek olduğu için. Yolu gösterirken de aynı yolun çilesini ben de çekmeyeyim bir zahmet. <laughs> Yani takdir edersiniz ki hem video çekmeye çalışıyorum hem de diğer içeriklere odaklanmaya çalışıyorum. Beni de bu konuda mazur görürseniz sevinirim. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız da beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.